Pastane usulü yumuşacık patatesli açma. Tek tek uğraşmadan kolay bir yöntemle tel tel ayrılan, puf puf kabaran, iki tepsi çıkan, tam tutan muhteşem tarif. Ön hazırlık olarak 3-4 adet orta boy patatesi haşlayıp kabuğunu soyup rendeleyelim. Ayrı bir yerde 1 adet kuru soğanı 1 fincan sıvı yağla kavuralım. Üzerine 1 yemek kaşığı salça, tuz, karabiber ve kimyon ekleyip karıştıralım. Hamurumuz için 1 tatlı kaşığı şekeri, 1 paket kuru mayayı ve 2 su bardağı ılık sütü karıştıralım. Üzerine 1 su bardağı sıvı yağ, 2 adet yumurta beyazı ve tuzla karıştıralım. Yoğuralım, yeteri kadar un ekleyelim. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edelim. Mayalanması için yarım saat bekleyelim. Mayalanan hamurumuzu 2 adet eşit parçaya bölelim, yuvarlayıp açalım. Sıvı yağla yağlayalım. Hazırlamış olduğumuz patatesli harcı hamurun yarısına gelecek şekilde bastıralım. D şeklinde katlayıp bıçak yardımıyla uzun ince şeritler halinde keselim. Her bir şeridi iki ucundan çevire çevire yuvarlak hale getirelim. Uçları yapıştıralım. Açmalarımızı tepsiye dizelim. Tepsi mayası için 20 dakika kadar üzeri örtülü şekilde bekletelim. Bu malzemelerle 2 tepsi patatesli açma elde ederiz. Tepsi mayası gelen açmalarımızın üzerine yumurta sarısı sürüp susam ve çörek otu ekelim. Önceden ısıttığımız 180 derecelik fırında üzeri kızarana kadar pişirelim. Patatesli yumuşacık açmalar. Tek tek uğraşmadan kolay bir yöntemle pastane usulü patatesli yumuşacık açma. Tel tel ayrılıyor, puf puf kabarıyor. Afiyetler olsun.